Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Döner Efsanesi oyun oynayacağız. Video like atmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. 1K video yetelim. Shortlarda da koymuştum ama siz görmediniz. Görün lan. Silahımı sıkarım, siz de ölürsünüz amına koyayım. Şimdi video like atın, abone olun. Şimdi başlıyoruz. Başlıya girelim. Lahmacunumuzu al. Şimdi bununla alıştırın. Patates alacağız. İki el kullanıyoruz arkadaşlar. Ne yapalım dayı. Şimdi koşturduk. Aha, ilk müşteri. Eti keselim. Ne istiyorsun dayı? Lahmacun ve soda mı? Patatesi koy. Sos dök. Şimdi pişir. Yine yap. Beleş al. Suyu aldın. Şimdi lahmacunu koy. Paketle ver. Tamam. Teyze ne istiyorsun? Şimdi sen sonra geldiğin için ona verelim. Şimdi verelim arkadaşlar. Çok zor arkadaşlar ya, yetişemiyorum. Yanımdaki amına koyayım şişko gibi bana yardım etmiyor orası. Ne yapıyor? Beleşe benden para alıyor. Günah değil mi arkadaşlar ya? Günahlıktan beter lan. Şimdi arkadaşlar, oha, dilenci geldi. Ulan ben sana geçen gün de söylemedim mi lan? Dün arkadaşlar oyunu oynadığımda orospu ben kelleden gitmiş. Orospu gibi paramı aldı çarpmış araba. Aman koydum. Şimdi burada hırsız geleceği %100 belli. Çünkü hırsız amına koydum bir pantolon 150 para almış. Çünkü saydık. Cimri çocuğuz biz de arkadaşlar ya. Sinirleri yok. Ne yapalım dayı, yetişemiyoruz. Acaba yetişmek bile çok zor. Bu dünyada hayvanlık olmaz. Çünkü bu dünyada itlik, ite peyda yok. Çünkü tamam ya. Arkadaşlar çok zor arkadaşlar ya. Bir yaptım, bir ettim, bir yaptım, bir ettim. <gasps> Boşa dilenciye lahmacun işte onun gibi şey verdim la. Aha, gelin hanım geldi. Aga ne istiyorsun? Aha, çocuklarına bir şey alacak galiba. Şimdi oha. O kadar az şey mi kalmış lan? Şimdi arkadaşlar koymaya patatesi yapalım. Şimdi sosu dök, koy, yap. Yine yap. Koy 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 koy. Koy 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 koy. Pişir. Ulan sosu koymadım lan. Lan pişiremedi. Abi dilenciye göre her şey verebiliriz. Lan paranı almayacak mıyım sandım? Manyak mıyım ben lan? Pişiyor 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 pişiyor. Sağ salim. Gittin lan, gelseydin. Sıfasız. Aşağı. Dur bir dakika, para koy lan. Mal. Lan sen ne yapıyorsun? Dedim ben size arkadaşlar, hırsız gelecek. Sinir gitti gelin hanım.
Lan çocukların hayvan mı besliyorsun lan? Aha, Japon dayı geldi. Japon dayı ne yapıyorsun lan? Bu devirde onun gibi bir şey yok. Lan Japon'dan Türkiye mi gelinir? 59 saniye kalmış lan. Şimdi çabuk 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 yap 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 yap. Ver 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 ver. Hadi sömür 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 sömür. Şimdi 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 koy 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 koy. Çabuk çabuk patates koy patates koy. Buna sinirlenince hadi hadi 43 saniye hadi 43 saniye. Hadi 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 hadi. Kolayı ver koy. Pişmiş lan. Yine ver parayı sömür. Ne yapıyorsun lan? Şimdi arkadaşlar patates koy yine koy. 28 saniye kaldı lan hadi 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 hadi. Lan yetişemiyorum yetişemiyorum arkadaşlar, sosu koy. Sosu neden aldım la? Lan pişecek pişecek hadi hadi hadi. Teyze gelmiş. Arkadaşlar ne yapacağım bilmiyorum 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 lan. Hadi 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 hadi. Parayı veremedik lan arkadaşlar ya. Durdu lan arkadaşlar ya, bitti. Lan 6 kişiye mi verdim ben lan? Lan? Lan ben 15 kişiye veriyordum. Lan arkadaşlar video like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Hızlı bir kızartma makinesi.
Herkese görüşürüz.
Fransız patates.